Evet arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim bu ilk gösterdiğim kalemlere. Bunlar Fantasia Color diye geçiyor arkadaşlar. 36 renkli bir kalem bu. Ama bunlar dediğim gibi karışık bir. Bunun içinde biraz Faber-Castell, biraz da Fantasia Color'um var. Çünkü bir tane kalemlerin yerine Faber-Castell almıştım. Bir içini açalım. Şöyle. Evet. Sanırsam oldu. Evet arkadaşlar, bunlar da Fantasia Color'un kalemleri içini açtığımız gibi. Mesela size şöyle gösterecek olursam kamerada görünür mü? Evet, görünüyor sayılır. Bu. Ama dediğim gibi bunlar karışık. Mesela şurada Faber-Castell'in kalemleri de var. Bu bittikçe ben bunu doldurmaya çalıştım. Bunlar böyle. Böyle bir kenarıya kaldıralım. Sıra gelelim Sempol'e. Bu da 24 renk arkadaşlar. Bu dediğim gibi yurt dışından gelmişti bana. Türkiye'de bulamayabilirsiniz. Bunları daha henüz hani pek kullanmaya başlamadım. Ama dediğim gibi diğer kutunun içinde bunlardan da var. Bunlar hani biraz iyi kalem gibi geldi bana. Ben tam bilmiyorum. Ama bunları da kullanmaya başlayacağım yakında. Bunları da aynı şöyle yakından göstereyim. Şimdi sıra bu üçüne geldi. Şunlara. Şöyle. Bunlar da Edding 2000 diye geçer. Bunlara markör de denir aynı zamanda. Tam keçeli kalem sayılmaz aslında. İşte renkleri mesela kırmızı böyle. Ne bileyim mavisi var. Daha koyu. Siyah. Boyama yaparken ama güzel oluyor. Bakın şöyle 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 yaparsanız gayet güzel olabiliyor. Bunları da kaldıralım. Sırada benim bu keçeli kalemlerde kullandığım, o dış hatları çizmek için kullandığım kalemler var. Şunlar şöyle. Bunlar da Edding'in. Bunlar mesela 140S, 142M. Hani bunların o uç kalınlıklarına göre değişiyor bunlar. Mesela bu 140S'ler hani en incelerinden biri bakın. Yani bayağı ince uçları var gördüğünüz gibi. Hani çizimleri de aynı şekilde ince. Bu neymiş? Bu siyah galiba. Ama bu siyah, bu bitecek. Bu bitti neredeyse. Şu neymiş? Şu da S. Mesela bu var daha. M. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Small'la medium'un arasındaki fark hani biraz var.
Bunlar da böyle. Evet. Sıra gelelim benim esas resmi çizdiğim kalemleri ya da arada kara kalem yaparken boyadığım kalemlere. Bunlar 4 tane arkadaşlar. H, HB, B, 2B şeklindedir. Bu H mesela hani böyle boyadığınızda en soluk boyayan ya da en soluk çizen renktir. HB biraz daha koyu. B ondan daha koyu. 2B de en koyularıdır arkadaşlar. Şöyle yaparsak zaten renk tonu görünüyor. İşte kullandığım kalemler hemen hemen böyleydi arkadaşlar. Videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız kanalıma abone olabilir ve sizin de fikirleriniz varsa yorum bırakabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Bay bay.